Burada biri var.
Ben buradan girersem hasar yer miyim?
Biri daha önümde benim.
Burada var biri.
Burası smoke'lu şu an.
Diffuser bende.
Nice. Harika. Şeyde lan, Drums'a yakın.
Burada burada.
Evet. Ne? Şu balkonda biri var. Droneladılar orayı.
Blitz gitti. Geisha'da biri var. Abi dramdan girmiş. Dramdan değil. Red Stairs'dan girmiş. Amına kodumun evladı bütün map'i crouch'la geziyor. Kameralara bakıyorum. Şu ping'de şu an. Gez...
Nerede lan? Aşağıda mı?
Aynen. Hala geziyor. Bak bir şey diyeyim mi? Ping'de aynı yerde volta atıyor.
Orada mı?
Abi.
Tam ping'de şu an.
Daha fazla eğilmedi ya.
Bekliyor. Tam ping'de bekliyor hatta.
Bekliyor mu?
Karakter eğilmedi daha fazla.
Ge- gitti gitti gitti.
Down to fifteen seconds.
Görüşümden çıktı şu an.
ten seconds to go.
Hiç riske atmayacağım ya.
Five seconds left. Friendly, last operator standing.
Ah be. Göremedim karımı.
Evet.
The time limit has been reached.
Kudursun. Amına koduğumun manyağı. Ye, bak bir şey diyeyim mi? Beni o merdivende vurdu. Oradan gitmemiş herif yani. Düşün.
<laughs>
Caveira burada.
Bozdum yere.
Diffuser'a gideyim.
Hehe.
Caveira öldü. Clash var.
Ya ne zaman baksam canı az.
Evet. Ama kilim de fazla bebek hadi Dave.
Ey.
Sende mi o?
Tamam.
Ahmet gameplay çekti orada. Şimdi sen adamlar ölüyor
Hadi be.
You have located a bomb.
mu?
Mute.
Lan arkamda mı herif?
elli canı falan vurmuşum içeride.
Yakınımda silah sesi duyuyorum lan.
Kale gitti. Ay hay amına koyayım, öbür kapıda da varmış.
Burada biri var. Burada.
Sledge orada.
İçeri girdi Grizmot Mine.
Ben de Grizmut yedim. Blitz burada.
Blitz Mark'ta abi. beş. Şurada duruyor tam olarak.
Arkanda kalkanla anı.
Diffuser şey...
Arkamda değil, burada.
Tamam işte arkan orası.
Orospu evladı Zofia ya. Bütün map'i yürü.
Op four has located a bomb.
Blitz girdi B'ye.
You know what to do. One Op four remaining.
Blitz düştü.
Tamam.
Zofia kaldı bir.
Sonuncusu da at heykelinin oralardaydı.
İçeri girdiydi o da.
Nice.
Aha FETÖ'cü.
<laughs>
O, oha bu ne lan böyle? Bu nasıl bir kostüm?
Çok iyi değil mi?
E, Smoke'un eliti bu da.
<laughs> Aynen.
Oğlum Smoke yaşlı değil miydi?
Ba Thatcher yaşlı olan da.
Yok.
Mo FETÖ'cü yaptılar.
En genç. En genç olan Smoke. En genç.
Aynen, Smoke çok genç.
En, en genç
Eren'e mesaj
En genç olan Mute.
Blitz değil miydi?
atsanıza.
En genç olan Mute.
Mute muydu? Ha pardon. Doğru.
Eren'e aynen el bitince mesaj at demiş. Yazıyorum ben şimdi.
Özürlü. Değil mi orada şu an?
Evet evet oradaydı en son.
Burada yani.
Yani direkt diffuser'ın önünde öldürdü beni.
Abi şeyin arkasında yatıyor, gri şeyin.
Ah.
Ne oluyor burada ya?
Abi.
Yemedim.
One friendly operator remaining.
Ona iki tane mermi sıktım bu arada. Headshot atmayı denedim ama gitmedi.
Op four eliminated.
Shitfest yaşandı ya. Oğlum ben bir de götünü yerim lan sana. Koklarım götünü.
Çözemez çözemez. Ben bakıyorum.
Sen, sen vurma, sen vurma. Şey patlasın.
Abi.
Eren cızırtı sesini duyduğun anda bas.
Okey.
Bas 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 bas.
Bas. Hadi.
Helal lan.
Nice.
Helal.
Four eliminated.
Sürünüyorum sana Eren.
Pat, pat, pat.
Uf, tam kafasına oturmuş ha.
A, eşek kaçmasa var ya yapacakmış.
Kaçmazsa harbiden çözermiş lan bu arada. Bak şuna bak, C tuşum çalışmıyor. Şimdi bu.
Be advised, Op four has found a bomb.
Hatch'leri kapıyoruz mu, açıyoruz mu?
Ben kapattım.
Op four located a bomb. Protect it.
Ten seconds left.
Feed up and running.
Five seconds left. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Dört tane hatch var, tamam.
Çok kötü yerde. Ben hiç yukarılara kurmadım ya.
Sensitivity'yi düşürdüğümü hep unutuyorum ya.
Aa.
Sigara balkonundayım.
Pencerenin önünde biri var. Biri Rappel'da sarkıyor şu an. Pencerenin önünde hala bakıyor.
Yukarı doğru mu aşağı doğru mu?
Aşağıda.
Aşağı doğru.
Ping'de şu an hareket ediyor. İçeri doğru bakıyor.
Hadi göster kafanı. Abi yukarı çıktı herif, vuramadım ya.
Yukarı katta iki kişi zorluyor.
Nerede? Bir yer, bir yerde hatch açıldı sanki bir tane.
Benim olduğum yer.
Buraya biri atladı Anıl.
Yukarı katta adam var mı?
Yukarıdan girmiş olabilirler piyano room'a.
Dibimde mi benim?
Senin katında biri var. Hatch'in üstünde biri.
Tamam.
Burada biri var.
Evet.
Hatch'teki gitti.
Genlendim ben.
Tam yukarımızdalar burada. Çok, canım çok az.
Atladıkları zaman haber ver.
Ben görüyorum orayı Eren, hiç bakma.
Tamam. Ben buradan nasıl kaçacağım?
Dikkat et hatch'e.
Fuck. Nerede?
Ha, biri benim şeyi yedi, bombayı yedi.
Reis benim kameralara baksana.
Siktir.
Ee, altında şey var Eren.
Fifteen seconds left.
Glaz vardı.
Ten seconds to go.
Birini indirdim. Diffuser düştü galiba.
Five seconds to go.
Bu ne?
Helal be.
Op four eliminated. Mission successful.
Aynen defuser o.
<laughs> Ne güzel düşmüş.
Adam ters şekilde inmeye çalıştı falan da.
Bir operatör videosu izleyelim.
Ben nereye yatayım?
Rappel'dalar.
Oha.
Herkes roamluyor mu?
E ben objektifin yanındayım.
Hayvan gibi ses geliyor. Yukarıdan beni görebilirler mi?
On the roof.
Helal olsun Aybaba. Yanlış bir yerde bekliyorum daha da olsun.
Bedroom window.
Fifteen seconds left. Ten seconds left. Op four, last operator standing.
Nice.
Op four eliminated.
Nice. Helal olsun.
Mission successful.
G G guys.
Sıfır F oraya.
Well played.
Adamla aynı anda eğilmişiz.
Yine de sıfır F.
Hep M V P'yim, hep M V P'yim. Olacak iş mi?
Ben adam aldım mı lan? Bir kişi aldım.
Erkek gibi erkeksin çünkü kardeşim.
<laughs> Ulan be.
Mesela
Yalnız erkek değil, bugün kendisi de itiraf etti ihtiyacı olmadığını.
yani kız, kız, kız olsaydın yani olmazdı böyle.
<laughs>
İyi ki erkeksin ya.
Aynen. Aynen doğru. Ee, I Q ve Buck'ın canı çok az bu arada.
Merdivenden birileri gelecek Eren.
Benim de yaz.
Nereden?
Merdivenden bak, pingden buradan.
Bedroom tarafında iki kişi var. Haberiniz olsun.
Sağda da ses var ha. Burada ses
Göremiyorum ya kırmızı lazerden. Allah.
Amına koyayım, üç kişi var aşağıda. Birini vurdum.
Abi niye bozuldu o ya?
Ahmet şu camdan da gelen var ha. Ses var burada. Dikkat et arkanı.
Merdiven geliyor sağ taraf.
Nice.
Helal lan ama.
E, bozdu bunu.
Nerede yedi o Melusi'yi?
Nerede lan adam?
Burada biri.
Aşağı geri döndü.
Eren hiç bakma oraya.
Op four, last stop
<laughs>
Köyüne git.
standing.
Bak önünde bir şey var, o titreyecek o adam geldiği zaman.
Aynen aynen.
Nice.
Op four eliminated.
Köyüne git.
Helal lan.
Mission.
Aynen bak dedim ikisinin canı az diye. İkisi, ikisinden de asist aldım.
Ya ben öldürüyorum canaz falan diyor.
Birisi sus lan.
Kıskanma. Ağlama. Kafasına kafasına mermi saydırdım. Adanalıyız.
Hayır asist aldım diyorum, seviniyorum.
<laughs>
Allah Allah, sana mı bir şey dedim?
Özür dilerim.
<laughs>
Götüm götüm kalktı sen. Ama ölmüş lan.
You are being tracked.
Hay jakalını sikeyim ya.
Sapık orospu çocuğu. Hocam ayıp oluyor ama.
Someone exposed you.
Dikkat et oraya.
Abi biri inmedi. Benim bombaları yediler ha.
Kalkanlıya yapmıyor.
Ahmet gel orayı breachleyelim direkt.
Nok değilim lan ben.
Magnet gitti lan.
Bombaya oturdu.
You have dropped the defuser.
Ay.
Benim canım çok az.
Soldaymış.
Ben sekiz H P gaming'im şu an.
Kalkanlı burada.
Aynen abi.
Nice.
Abi ben de öyle diyordum ya.
En sevdiğim objektif burası, bir de hemen öldüm amına koyayım.
Kalkanlı burada.
İki kişi, iki kişi Mark'ta.
İki kişi içeride.
Biri daha gitti.
Burada.
Arune. Arune burada. E, döndü. Reinforce'un olduğu yere geliyor Arune. Açık olduğu yere. Tam döndü şu an.
Clash var burada benim.
Eren Arune sağında. Geldi.
Köyüne git şimdi.
Çok iyi.
One Op four remaining.
Gel Eren, bir tek şey Clash kaldı.
The defuser has been recovered. The defuser is no longer in your possession.
Ha siktir orospu çocuğu. Sesini duydum, vuramadım ya.
One friendly operator remaining.
Sağında hemen kanka. Arkandaydı.
Gördün arkanda.
The defuser is now secured.
Oğlum.
Bak ne yapacaksın biliyor musun?
Kalkanını açtı.
Aa.
Op four eliminated all friendly.
Çok orospu çocuğu gibi oynadı ya. Amına kodumun oğlu.
Evet.
Adam tek başına taşıdı.
Ya bir de o kadar simsiyah ki karakter.
O.
Bildiğin gözükmedi ha.
Aynen.
Baya göremedim ben adamı ilk başta orada. Biz karakterlere siyah üniforma koymaya çalışıyoruz.
Yani
Gözükmeyelim diye herif doğuştan üniforması var amına koyayım.
Şimdi bir dakika, zencilerle ilgili doğru konuşuyor musun?
Vallahi agam e, şeyde ne denir ona? İsmini unuttum karakterin. Castle'da zenci ama o bu kadar blendlenmiyor map'le yani. Bu map bir de zaten çük gibi.
Ne gibi?
Clash'i öldürme taktiğini öğrettik mi biz Eren'e?
Gerek yok şu an ben ben uçuracağım onu.
Ayaklara sıkma değil mi?
ben şey yapıyorum.
Hayır.
E, dikkatini dağıtıp bomba yerleştiriyorum. Onun arkasına falan götürmeye çalışıyorum.
Yok abi. Üstüne yürüyorsun.
Yok, o da o da işe yaramıyor.
Üstüne yürüyorsun. Ya arkasında başkası yoksa eminsen üstüne yürüyüp dipçik atıyorsun. Ayakları açılıyor.
Ha aynen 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 pardon evet
Ayağını.
E,
o vardı.
We need to
elektrik veriyor ama bir yandan da.
Onu sizden öğrenmiştim aynen.
locate a bomb.
Ama işte öldüreceksin hemen zaten. Yani senden giden epitopu maksimum otuz can olacak mesela. Adamı öldüreceksin ama.
Caveira var.
Kaçarsan her türlü ölüyorsun zaten.
Üst kat. Dodo'nun olduğu yerde iki kişi var.
Oo.
Biri pencerenin orada.
fifteen seconds remaining.
Ee, hard sağda biri. Sağ köşede.
ten seconds left.
Abi.
Op four last operator standing.
Nice.
Defuser is active.
Amına kodumun delisi.
Nice.
Wow.
Üstüme koşturuyor bir de.
Op four neutralized. Mission successful.
Asist rekorumu kırdım galiba.
Bakayım.
beş.
Hangisi o?
Abi smoke.
beş mi?
Smoke bak, adamı vurmaya çalıştım. Adam bir anda böyle şey yapmaya başladı. Böyle haka dansı gibi bir şey yapmaya başladı. Vuramadım adamı. Adama baktım bir gerçekten başka bir şeye dönüştü. Böyle sağa sola falan gitti. Bir şeyler yaptı dedim. Ne oluyor?
Hemen geliyorum bir dakika.
İçeride girdi.
One friendly operator remaining.
Nasıl abi amına koyayım ya? Zofia'nın canı otuz falan.
Çok güzel.
Of çok iyiydi.
Sofya öbür odada.
Abi. Hah. Neyse.
Orospu evladı!
Uy.
All friendlies were eliminated.
Amına kodumun sapığına bak ya.
Sırf bekleyip oynadı o herif ya.
Ben çok erken öldüm ya. Bir baktım o içeride adam var.
Ne? Nasıl bir killcam lan?
Lan bu beni nereden görüyor?
Aga.
Flores tam kenarda şurada. Helal.
Köyüne git şimdi.
Biri daha var orada Eren, biri daha var. Bakıyor sana.
Biliyorum biliyorum. biliyorum.
Sana rushlıyor.
Helal
Helal
Gördün mü abi?
lan.
be.
Ah be.
Ona, onun da canı çok az.
Benim kameralara bakalım oğlum.
Değil.
S O S P.
Abi bana marklayın, ben map'i bilmiyorum.
Değil değil.
Kale o.
Yüzde seksen beş canım falan var.
Op four, last stop standing.
Öldürme yardımı artı yetmiş beş. Tuzağıma oturacak. Ha.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Oldu öyle vurdum.
Harbi lan. Ahmet'in beyni bir durmuş böyle düşünmüş.
Ya adamın adam şeyin çerçevenin arkasında kaldı, tamam mı? Sonra baktım o şeyi son vurmayı bilerek yavaşlattım ama bir komiklik olsun maksat.
Ben savunmada daha iyi oynuyorum bu arada. Hani ne kadar bilmesem bile bir şey yerleştiriyorum, işe yarıyor ya.
Algılarım.
Şurada.
Biri merdivende.
üç H P Gaming. Patates Gaming.
Op four, last operator standing.
Kafede mi hala, işaretleyebilir misiniz diyeceğim. İşaretleyemezsiniz.
Yok ki orada kamera.
Yok yok,
Hmm.
Kafe nerede?
kırdı kırdı.
Tarif ederseniz benden.
Yemedi. Nerede yedi onu?
Hmm, ya kafe ya da arcade'in oralar.
Benim olduğum yerle bir alakası var mı adamın? Ben mal gibi duruyorum.
Muhtemelen yok.
O arcade'den geliyor.
Helal.
Op four eliminated.
Helal lan.
Mission successful.
Verdik ellerini, hadi bakayım.
Hadi bak.
Hadi bakayım. Yat aşağı.
Adamı vurmak için.
Bu karakter ne böyle rushlayıp duruyor ya?
Onun bir tane şeyi var ya böyle e, nasıl diyeyim, zipline gun gibi. Bir pencereye, bir hatch'e onu nişan alıp atıyorsun. Vıcık diye kayarak içeri dalıyor böyle. Bir de o karaktere şey yaptılar. Gittiler işte e, yatay kabza verdiler. I Q'nun bir tane L M G'si vardı. Normalde yoktu onda. O karakter çıkınca dediler verelim. Bir de silah alma hızını arttırdılar.
Hı.
Şu an tam bir böyle e, şey rush karakteri yani.
Anladım.
Başlayan. Bir de
Başka
Şey,
karakterin yaşını sorsan elli beş yaşında mı ne amına koyayım? Yani bunları asla yapabilecek bir insan değil yani.
aynen aynen. Bu ben ben hani bir tane patlayıcı kalkanı olan abi oynuyorum ya Goyo diye. Onu onunla beraber geldi.
evet. kırk sekiz yaşında.
Aynen öyle.
bir seksen dokuz, bir doksan boy.
Güzel gerçekçilik.
Anladım. Aynen.
Aynen.
O, bir, onunla şöyle bir şey
Bayağı gel.
Aynen.
var. Hani zipline'ı atıyorsun. Diyelim camın önünde biri var. Löp diye içeri girerse tekme atıp öldürüyor direkt. Tek atıyor.
Anladım.
Aynen.
Güzel gerçekçilik.
Hani şey böyle bıçak sayıyor onu.
<chuckles> Bebişler ben çıkıyorum.
Türk mü lan bu karakter? Ben de çıkacağım
Okey.
Hadi iyi geceler o zaman.
bilgisayar patlamak.
Sizleri öpüyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ulan bu arada
Hadi gel.
Ay, <unintelligible> Heh.
A- Aroni'ye Aroni'ye yumruk işareti getirdiler. Buna da tekme işareti getirseler.
Evet, mantıklı lan.
Komik, komik olurdu.
<chuckles>
Haydi
İyi.
Hadi
görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
görüşürüz. Bay bay.